Sıkıyorum öküz gibi. O iş bende, o iş bende. Ozan abi girme girme girme. Ozan abi hayır.
Beyler bayanlar selamlar. Bir başka Call of Duty oynanış videosunda hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ya da şu ana kadar abone olmadıysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bu videoda kullandığım silah eklentilerini ise şu an ekrana yansıtıyorum. Eğer daha sonrasında da kullanmak istiyorsanız yine aşağıda paylaşacağım. Diğer linkten de ulaşabilirsiniz. Neyse, haydi geçelim videomuza.
Gelen var. Aşırı gelen var. 4 orada.
Şurada. Bravo. Şurada var bir tane.
Şunu aldım.
Şurada var bir tane.
Blue'su kırıldı onun. Blue'su kırıldı. Blue'su kırıldı.
Süper.
Ozan abi şurada var var var.
Var mı başka?
Aa, nasıl?
Çık gel.
Hayır. Sen al, ben aldım.
Ben çıktım.
O herkes çıktı.
İnmişken al al.
O zaman bir hadi al.
Al al, görevi bitirelim. Para paradır. Bir ev falan alırız.
Ha, ikisini de mi alsak abi? Valla ben atladım. İkisini alabilir miyiz? Ben atladım.
Alırız alırız.
Aldım görevi.
The contract is settled. Good work out there.
Aldım diğerinde.
Burada adam var.
Move to the target area. You don't.
Orada başka yok.
Enemy UAV overhead.
Ozan abi buraya oynama şansın var mı?
Sal kendini, sal kendini.
Tamam aldım.
Ben harcamadım. Sal kendini.
Tamam.
Kaldır abi arkadaşı. Ben de evi çektim.
Kaldırdım. Kaldırdım.
Gel abi gel. Loot'a gerek yok artık. Zaten vakit kaybettik yeterince.
Okey.
Loadout'umuzu çekelim. Zaten Allah'ın unuttuğu bir yerdeyiz.
Yine... Aa gördüm.
Marklamaya devam etsene. Kovalıyorum araça.
Tamam. Göremiyorum ki. Aa indi.
Gördüm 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 gördüm.
Buraya bir yere indi.
Buradalar.
Bak oraya da gitti.
Sniper kesiyor.
Diğeri bitti.
Çatıda.
Şurada çatıda. Armoru yok çatının. Bir tane daha çatı var. Çatıyı mavi kırdım.
Şu arabaya alıp bana gelebilir misin? İkimiz beraber oynayalım.
Alamayız alamayız. Çatıdalar abi. Silahımız, armor'ımız yok.
O zaman tekliği oynayalım.
Arkadan şunu alacağız. Şuna gideceğiz. İkisine gideceğiz.
Fena bakıyor. Fena bakıyor.
Şey var mı yelek? Zırh.
Aa, armorum hiç yok abi benim de.
Bende de sıfır. Bak shop'ta kalabalık. Şurada var bir tane. Çok kalabalık, orası da kalabalık.
O aynen. Orası da aynı. Yani sol bence.
İlk sol. İlk sol.
Tamam.
Doğada at yeni çekiyorlar abi.
Tamam arabaya ineceğim ben.
Burada atlayın. Burada atlayın. Dikkat dağıtacağım.
Şurada bir tanesi.
Tam bana odaklanmış durumdalar.
On my way.
Birinin blue'su gitti.
Biriden. Markları alın beyler, hiçbir şey göremiyorum. Bitti. Araç geldi, araç geldi aşağıdan.
Gördüm. Gördüm gördüm, şuradalar.
Oha.
Birisi dokunsun, birisi dokunsun. Harcamasın.
Al sen.
Ben bastım, ben bastım.
Oraya doğru sürdüm ben.
I'll drive.
Beni de bekle, beni de bekle, beni de bekle.
Aa, can yok, can yok, can yok, can yok.
Tamam, tamam, tamam.
Arkadan da var. Sniper şuradan.
Heading in.
O kuleyi, kule ve bina, kule ve bina.
Kırık, kırık şurada pencereden bakıyordu. Kırık.
I got movement. Wait, belay that.
Yukarınızda var bir tane.
Moving up. Hold. Friendly drop bag headed your way.
İnfomuz var mı? Yerimiz yok mu?
Ya başka yerden, her yerden yiyorum ya.
Enemy UAV overhead.
Şuraya drop indirdiler.
Gas is moving in.
Loadout.
New safe zone located.
Maviye mi oynuyoruz Uzun abi? Burada adam var.
Maviye maviye, benim dediğimde adam vardı.
Oo, şurada adam var kulede.
Benzinlik tarafında adamlar bir de.
Helikopter, helikopter.
Kule aşağı indi.
Mermim yok ona taramaya. Yakına odaklan, yakına, yakına, yakına.
Tamam tamam tamam. Ölüyorum.
Soldan, soldan sıkıyor. Şuradan sıkıyor.
Burada yok, burada yok.
Evet, sol, sol çıktı.
Canlı lokasyon verdim.
Bitirdim.
Solda gidiyorum.
Bitirdim mi?
Evet.
Soldaki öldü mü?
O öldü sanırım.
Maviye pushladım.
Oynuyorum ileri.
Burada.
Yok yok, şurada hala.
Self yapmış herhalde.
Down, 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 down.
Aldım da onu.
Beyler UAV aldım, basayım mı?
Bas, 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 bas.
SPR ettiler.
AR mermisi bana. AR mermisi.
Allied UAV overhead.
Önümüzde bayrağı.
Attım.
Attım.
Tamam.
I got mid-cal here.
Arkaya doğru kayıyor.
Yarım.
Enemy JUGGERNAUT on the field.
Juggernaut. Uzak. Yarım yarım. Şuraya doğru gitti.
Wait, belay that.
Arkamız var. Arkamız, arkamız, arkamız.
Sen yedin. Bakıyorum arkana bakıyorum.
I got mid-cal here.
Görmüyorum. Bana teniyor. Gördüm.
Stunla. Hadi bakalım. Sen kime stun atıyorsun? Sen kime stun atıyorsun? Daha kalabalık orası. Daha kalabalık.
Almadım hayır.
Şurası.
O zaman harcamak zorunda değilsin.
Evet, evet.
Değilsin, değilsin, değilsin.
Ben wipe'ladım burayı.
Stun yemedi bu arada.
Abi adamlar.
Benim down'umu aldın değil mi sen?
Size doğru.
Bomba yedik.
Geldi yanınıza. Düştü down.
Ben çok Tamam.
Gel buraya gel.
Bana doğru ya. Ya da oraya mı? Oraya git abi daha iyi. Ben çatıya bakıyorum mouse.
Beyler sağlı sollu oynamanız lazım bir şekilde. Benzinlikten geldiler, benzinlikten geldiler, ona göre cover.
Şurada gördüm.
Contact.
Yemedi sistemi. O zaman abi teksin. Benim zırhım yok.
Zırhım yok. Attım iki tane.
Arkada buradan geliyor.
Deniyor deniyor.
Location marked. Move up.
Market parayı atsana. Aa fire sale. Burada lan.
Beni alabilirsiniz büyük ihtimalle.
Parayı atayım alın abi. Parayı attım.
Ya fire sale yok, kendini al sen.
Got some cash here.
Bir şey veriyor.
Açıkta onlar, açıkta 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 açıkta.
Paraşüt paraşüt.
Onlar açıkta beyler hala.
Tamam.
Arkamızda
Aa gördüm elemanı.
Biri down.
Açım yok. Tamam tamam.
Diğeri de down.
şurada önümde var benim de.
Bir down daha aldım.
Oo.
Bitirdim.
Bir tane daha down. Selfleri var, selfleri bitirin abi.
Göremiyorum ki
Bir daha downladım.
Şurada sniper var.
ATV geldi arkamız.
Aldım birini.
Arkamız ATV bastı.
Mark on the grid. Let's go.
Basmadı o. Döndü döndü.
Down.
Got some cash here.
Şurada munition var.
ATV bitti. Yakına odaklanın.
Tamam.
Uzaktaki bizi kesiyor. Haberiniz olsun turuncu.
Turuncuya bastım ya. Bir şey yapamaz o.
Yakını bitirdik mi?
Evet, burası komple temiz. Wipe almadım ama hepsini öldürdüm.
Ben bastım UAV'ye.
This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning flyover.
Geçtim onları. Geçtim geçtim geçtim.
Burası boş.
Turuncu uzuyor aşağıya doğru. Turuncu kaçıyor. Şunlara odaklanmak daha mantıklı.
Sola aynen tamam.
Sonra aşağı yola bakacağız. TV Station oraya doğru. Abi hepsi o tarafta olacak.
Okey.
UAV is out of fuel. Returning to resupply.
Onlar arabaya gidecek büyük ihtimalle. Ben biraz daha fazla.
Geliyor karşımdalar.
Geliyor tamam. Burada.
There. I got movement.
Bir tane daha. Bitirdim. Tamam bitirdim.
Eline sağlık.
Aşağı TV Station'a bakıyoruz şimdi abi.
Tamam.
Şurada olacak. Hem TV Station'da hem orada farklı adam. Paraşüt.
Hostile dropping into the area.
Paraşüt.
Adam atladı arkamızda.
Kızırı kırık aldınız onu.
Ben de etine vurdum.
Tamam öldü.
Öldü. Aa, şurada yakın var, yakın var. Buna tarıyorum.
Got a vendor if you need gear.
Blue'su gitti.
Etiyor.
Ulan be.
O gitti gitti gitti.
Maalesef.
Ses yaptık, buraya bakalım abi tekrardan.
Alırdık onu var ya.
Burada tırmanacaklar adamlar.
Bassana.
Geliyor onlar. İşaretledim adamı.
Kolluyorum ben onları ama.
Tamam.
Mavi.
Biri daha.
Görmedim ki. Yerimi bastım ben.
Şurada diğeri.
Allied UAV overhead.
Mark on the grid. Let's go. Wait, belay that.
Tam yaklaşsınlar ya, sıkıntı yok, onlar. Can çekişecek orada. Chop da var orada abi.
Location marked. Move up.
Para yok ki.
Hem onlar önlerini keseceğiz. Hayır hayır, önlerini keseceğiz.
Okey. O zaman basmayayım aldım.
Bunlar geliyor hem hala. Aşağıdakilerini bitirmedik. Bu alan yavaş.
Gördüm. Downladım birini.
Al killini.
Başka yerden sıkıyor bana.
Sniper bakıyor. Solda sniper var.
Aynen aynen aynen.
Şurada bir yerde.
Şurada, şurada, şurada iki kişi.
Biri down.
Aldım killini.
Diğeri şurada kaçıyor.
Bir down daha aldım. Az gaz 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 boşver. İyi toparladık oradakileri.
Şu munition box'ı atayım, ben de mermi bitti çünkü. Alın abi.
Evet.
Onlar girdi alana, haberiniz olsun.
Yok abi 4 alan aldım ben orada. Benim bir killim daha geldi.
Daha vardı, daha vardı aşağıda. İki kişi var en az.
Basıyor mu yiyorum madem?
Basma basma basma.
Okey.
20.
You've got gas inbound.
27 metre aynen. Burada.
Safe zone
Tamamdır.
Oy.
Süper. <laughs>
Yenisi var. Bunu saklayın.
Karşımız var beyler. Daha önce de temizledik sana. Temizlemedik mi Juggernaut?
Şurada.
Önümüzde adamlar. Önümüzde, önümüze odaklanın. Önümüze.
Allied cluster strike incoming. Enemy UAV overhead.
Plus bıraktım ben oraya.
You've got gas moving in. UAV is out of fuel. Returning to resupply.
Bir yevi var mı? Yevi, yevi.
Bastım, bastım.
Allied UAV overhead.
Sağlı oynuyorum ben.
Abi.
Oo, nereden yedin?
Arkadan, arkadan. Birini düşürdüm de ötekisi beni öldürdü.
Şurada hepsi şurada, hepsi şurada.
I got movement.
Geliyorum desteğe.
Wait, disregard.
Yok abi, ölüyorum, ölüyorum, öldüm.
Stun yedi, stun yedi.
Arkamız var, dikkat edin.
Eyvallah abi.
Mavinin yanında hemen adamlar.
Wave'im bitti. Şunu çekebilirim hızlıca.
Kim neredeydi şimdi? Infoyu tekrar alayım abi. Ona göre oynayayım.
Şuradan geliyor.
Şuradan geliyor abi.
Heading in.
Geçti. Şurada. Geçti. Tam markını attım.
Gördüm ama sıkamam.
Şurada.
Hadi onları ver.
Bounty target is up. Take him down.
Bir down.
Bir down daha aldım.
Bir tane de ben aldım. Bitirmeyi unutma.
Paraşüte geldi adam.
Self bastı.
Tamam. Aldım onu.
Bitirsin, ben bitirdim.
Wipe oldu galiba.
Tamam mıyız?
Burası tamam. Self basıyordu çocuk. Bir evim yok.
Top şurada galiba değil mi?
Got a vendor if you need gear.
Evet.
Shop markını al abi. Engel olmasın fight'ımıza. Biliyorsun zaten shop'un yerini.
Friendly drop bag on the way.
Oha, drop geldi buraya.
Sağ altım.
Buraya karşı binaya oynadı.
Ben de.
Hatta arkamda. Kırdım, öldürdüm.
Most wanted target dusted.
Adamı kovalıyordum ben.
Solid work.
Bu adam benim kucağıma geldi. Ben bir şey yapmadım.
Önümüz JUGGERNAUT ve şey abi, artık odaklanın.
UAV çekiyorum bir saniye.
Şu an işimiz zor.
Abi paraşüt.
Target spotted.
Neresi göremedim, göremedim.
Basıyorum UAV'yi.
Markladım ama çatıya indi.
Got gas moving in.
Bastım UAV.
Allied UAV overhead.
Abi şu alttakini o al ilk. Juggernaut'la uğraşırken şey yapmasın.
Tamam. Valla bombalara aktif kullan. Bombalara en fazla hasar verir. Gördüm. Aldık.
Bir tane daha var.
Drone'un yanında. Önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Mermileri toplayın. JUGGERNAUT için hayvan gibi mermiye ihtiyacımız olacak. O açıktakini temizleyelim. Şunu. Beyler.
Bize geliyor, bize geliyor.
Tamam, JUGGERNAUT oynasın abi, sıkıntı yok. Bak oynamayın işte ona. Şu an arkamızdan gelenler bitirecek bizi.
Wait, disregard.
Kestim bu tek çocuğu. Bu öküz nereden geçer? Şuradan geçer. Anam buraya bana.
Çok iyi. <laughs>
Bounty'yi sokmuyoruz. Bounty, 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 bounty.
Tamam. Armor box olan var mı? Gelin Bounty.
Bende yok. Armor verebilirim. 4 tane var o
Bounty alanda kaldı. Bitmek üzere.
Bounty keseyim mi? Recon açtı çocuk.
Şuradan geliyor.
Gas is closing.
Snipe var.
Down. Bitirmeye çalışın açı bulup abi. Uğraşmayalım.
Blue'su gitti.
Bir daha down. Bir tane daha var orada.
Bassak mı ya? Tamam sen bas, biz seni koruyoruz yukarıdan.
Bir daha down. Bir daha down.
Mark on the grid. Let's go.
Arkam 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 beyler, arkam geldi.
10 remain. You're nearly done.
Yeşil
Vurdum.
Aldım çocuğu.
yetişebilecek mi bana? Selfie var.
Ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Atlama!
Come on, gotta get up.
Ben de ölüyordum. Armor'un var mı abi?
Var var var. Soldan soldan yukarı abi. Sol sol sol. Y'ye basıyorum.
Gas is moving.
Ben loadout'umu çekeyim ya.
Bir takım var ha. 4-4.
This is Falcon 3-0. Good copy.
Toplayacağınızı
UAV
Benim zırhını bana
toplayın abi.
beginning flyover.
Mermi ıvır zıvır. Ne varsa. Bir takım mı var?
Evet sadece JUGGERNAUT ve iki kişiler.
Bir takım. Soldan
Juggernaut!
Öne gidip mayın kurmam lazım.
Çatıda değildir o. Ben çatıya çıkıyorum. Bir kişi benimle gelsin abi.
geliyorum.
Düşürüp düşürüp şey yapacağız.
UAV is out of fuel. Returning to resupply.
Trophy system deployed.
Yetişemedim.
Bitmeyecek, sizi bitirmeyecek şekilde oynayın beyler. Sıkın, düşürsün.
Gaz geldi abi. Sağlı sağlı sağlı. Lan içeride.
Atlama sakın, sakın önüne çıkma.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Birebir fight yapamayız.
Lan yeri. Hayır.
Kalkanını kırdım bayağı.
Onun kalkanı kırıldı abi.
İki kişi de arkasında var.
Arkadaşını öldürdüm. Çatıdayım çatıdayım. Sıkıyorum öküz gibi. O iş bende, o iş bende. Ozan abi girme girme girme.
Geldim.
Ozan abi hayır. Gitmez o.
Oo.
Nasıl koydum?
Only 5 remain.
Diğer arkadaşını da aldım.
Finish your mission.
Öküz gibi tarıyorum abi çocuğu. Maskem var, ben burada oynarım.
Stunlı, stunlı, stunlı.
Öl lan öl.
That is a win.
Helal be.
Helal be, helal be.
Made them pay for it.
Boss fight ya.
Of. Canımız çıktı. Sağdan soldan birileri geliyor sürekli. Son takım. Ah. Neydi abi o JUGGERNAUT öyle?
Dragon attım. Hasar kastık resmen. 19 kilo 6400 damage normal değil.
Benimki? Benimki?
Bilmiyorum.
<laughs> Normal abi bak tam 1100, 1004 kişi yapsa 19 artı 4 23.
250 candan.
Tam 23. Neyse beyler bir win daha aldık. Juggernaut'u <laughs> temizledik sonda. Of bayağı da uğraştırdı bizi. Neyse bir sonraki oyun görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayalım lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.